Şapka bere vereyim mi? Çıkarsın. Hiç korkma. Kollarını ver bana. Şöyle yüzme gibi bak.
Aynen.
Şöyle gel. Şöyle gel. Sıkışırsam ben burayı seni burada bırakır mıyım lan? Ben bu kadar gelmişim. Seni görmüşüm. Sen korkma, gel. Gel.
İki, iki kolunu uzat buraya.
Aşağıda bir ordu seni bekliyor. Bir önce geri git. Heh. Bedenini düzle. Düzle bedenini. Gel kardeşim. Korkma, gel. Omzunu küçült. Sağ ol.
Oh.
Geliyoruz. Hazır mıyız beyler?
Abi.
Ha.
Sıkışacağım ben buraya.
Sıkışmazsın Burak.
Hı. Sol taraf.
Sıkışacağım abi.
Burak gel.
Sıkışacağım.
Korkma gel. Gel korkma. Bekle. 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 Korkma. Beyler sakin.
Sessiz.
Korkutuyorsunuz. Bekleyin. İyiyiz. Bak bendesin. Çıktık abi.
Abi ama sıkıştım ben.
Sıkışmadın abi. Sıkışmadın. Bak. Bak.
Kendin geliyorsun bak.
Sıkışmadın. Ya Allah bismillah. Bir daha çıktın abi. Gel. Gel.
Gel gel gel.
Dur. Sakin. Kafasını. Kafanı
Kapıyı aç.